Arkadaşlar, Bilgisiyar Delisi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ulaş, bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Survival Games'e hepiniz hoş geldiniz bu arada. Ee, çok kısa bir süre tutacağım arkadaşlar. Kaç abi, kaç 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 kaç. Ne kaçak ne köçek. Avalok avalok. Hayır. Hayır. Hayır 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 sıçayım. Abi bu nasıl bir lag'dır? Bu nasıl bir lag'dır? Bu nasıl bir lag'dır? Anan atan. Abi ben sadece gold mu almışım? Demir külçesi almışım sadece. Hayır abi, bence yani anlaşabiliriz yani konuş konuşabiliriz ya, konuşabiliriz bence. Konuşarak hayvanlar koklaşarak anlaşır yani. Gitti. Gitti mi? Gitti herhalde. Ananı atanı bacını söylü sabını. Aha. Abi bu nasıl bir lag'dır ya? Ben anayın ağzına sıçayım mi? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.